Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Kamu kurumlarının iş ilanları açıklandı. Hızlı hızlı hepsinin üzerinden geçmeye çalışacağım. İlk ilan Devlet Malzeme Ofisi'nin 5 kamu personel alımı ile ilgili. Kamu personeli alım.com ilanın haberini yapmış arkadaşlar. Hızlıca bakıyoruz. Haberin sonunda başvuru kılavuzu yer alıyor. Gördünüz. Evet, başvuruların ne zaman yapılacağına bakalım. 24 Mart gününde başlayacak. 11 Nisan'da sona erecek başvurular 23.59'da E-Devlet Kapısı üzerinden Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım'dan veya İşe Alım Kariyer Kapısı cibiko.gov.tr'den başvurularınızı yapabileceksiniz. Şimdi resmi gazeteye de bakalım. Müfettiş yardımcısı pozisyonunda memur alımı yapılıyor arkadaşlar. Ankara'da giriş sınavı yapılacak. Yazılı ve sözlü sınav yapılacak. İki aşamalı sınav olacak. 1 Ocak 2025 tarihinde 35 yaşını doldurmamış olanlar başvuru yapabiliyorlar. Atama şartlarının taşınması gerekiyor. En az 4 yıllık lisans eğitimi isteniyor. Siyasal bilgiler, hukuk, iktisat, işletme, iktisadi ve idari bilimler fakülteleri ya da bunlara denkli kabul edilen bölümlerden, kurumlardan mezun olmak gerekiyor. 2023 ve 2024 KPSS'de P48 puan türünden en az 80 puan alınmış olması şartı var arkadaşlar. Sağlık durumu olarak da her türlü iklim ve yolculuk koşullarına uygun olanlar başvuru yapacaklar. Ofis müfettişliği karakter ve vasıflarına haiz bulunmak diye de bir madde yazılmış. Bu da sadece yazılı sınavı kazanan adaylardan söz konusu olup sözlü sınav öncesinde Teftiş Kurulu Başkanlığı'nca yapılacak incelemeyle tespit edilecekmiş ama ne olduğu da yazılmamış açıkçası. Evet, başvuruları da söylemiştim. Sınav 27 Nisan'da yapılacak yazılı sınav Ankara'da iki oturumda. Sınava giriş belgeleri www.dmo.gov.tr adresinden ilan edilecek. Buradan takip edeceksiniz arkadaşlar sınava hak kazananlarda. Telefon numarası vereyim: 0312 410 30 29 410 30 30. Sorularınız olursa buradan sorabilirsiniz. Diğer ilana geçiyorum. Siz de bu arada abone olmadıysanız kanalımıza abone olup zil butonunuzu aktifleştirin ki videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Diğer ilan Gençlik ve Spor Bakanlığı sözleşmeli personel alımı, yine kamu personel alım.com haberini yapmış. Hızlıca bakıyorum. 17 Mart'ta başvurular açılıyor. 28 Mart'ta 17'de sona eriyor. E-Devlet'te üzerinden Gençlik ve Spor Bakanlığı Kariyer Kapısı Kamu İş Alım'dan ya da İş Alım Kariyer Kapısı cibiko.gov.tr'den başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Haberin sonunda yine başvuru kılavuzu var. Bakıyoruz. Evet, resmi gazeteyi açtım arkadaşlar.
Sözleşmeli bilişim personeli alımı yapılıyor. Büyük ölçekli bilgi işlem birimlerinde sözleşmeli bilişim personeli istihdamına ilişkin kanun usullerine göre KPSS B grubu P3 puanının %70'i ile İngilizce YDS dil puanının dan alınan puanın %30'u ama geçerli de devam edecek, hesaplamaya katılıyor. KPSS bunlar da hep böyle oluyor. KPSS puanı olmayanlarınki 70, dil puanı olmayanlarınki de 0 sayılıyor. Sistem uzmanı alımı var. Tam zamanlı bir kişi alınıyor. Yazılım geliştirme uzmanı var. O da 5 kişi alınıyor. Bunların ikisi de aylık sözleşme ücret tavanının 2 katına kadar. Siber güvenlik uzmanı aylık brüt sözleşme ücret tavanının 3 katına kadar bir kişi alınıyor. Okulları da söyleyeyim. Yazılım geliştirme uzmanı veya sistem uzmanı için bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği bölümlerin ve 4 yıllık eğitim veren fakültelerin diğer mühendislik bölümleri, fen, edebiyat, eğitim ve eğitim bilimleri fakültelerinin bilgisayar ve teknoloji üzerine eğitim veren bölümleriyle istatistik, matematik ve fizik bölümleri olarak belirtilmiş. Siber güvenlik uzmanı için bölümlerse bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve endüstri mühendisliği olarak açıklanmış arkadaşlar. Yine atama şartlarının taşınması gerekiyor. Burada tekrar bölümleri açıklanmış. Aynı bölümler yazıyor zaten. 3 yıl ve 5 yıllık tecrübe isteniyor. Ücret tavanı 2 katına kadar başvuru için 3 yıllık ve diğerleri için de en az 5 yıllık tecrübe isteniyor. Özel şartlar arkadaşlar, bunları kariyer kapısından bakabilirsiniz ilan aktif olduğunda ya da kamu personeli alım.com'un haberin linkini bırakırım. Linkten buraya ulaşabilirsiniz. Başvuruları da söylemiştim zaten. Gerekli belgeler de burada hepsi açıklanmış. İnceleyip başvurularınızı buna göre yapabilirsiniz. Şimdi diğer ilana geçiyorum. Diğer ilan Sağlık Bakanlığı TÜSEB'in işçi alımı arkadaşlar. KPSS'siz İŞKUR başvurusu 17-21 Mart tarihleri arasında başvurular yapılacak. En az lise mezunu olanlar başvuru yapabiliyorlar. Kamu personel alım yine haberi yapmış. Bakıyoruz, sonunda başvuru kılavuzu var. Resmi gazeteyi de açalım. Evet, resmi gazeteyi açtım arkadaşlar. Hizmetli alımı 2 kişi, orta öğretim, lise denge okul mezunu. Belirsiz süreli daimi alınıyor. Görev yeri Ankara, eski hükümlü veya terörle mücadele kanunu kapsamında başkanlığın web sitesinde ilan edilecek. Kurallar noter huzurunda çekilecek, tarihleri vesaire buradan ilan edilecek. Başvuru için Türk vatandaşı olmak, son başvuru tarihi itibariyle 18 yaşını tamamlamış olmak, eski hükümlü veya 21 Haziran 1927 tarihli 1111 sayılı askerlik kanunu veya 1076 sayılı Yedek Subaylar ve Yedek Askeri Memurlar Kanunu kapsamına giren ve askerlik hizmetini yaparken 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu'nun 21. maddesinde sayılan terör olaylarının sebep ve tesiri sonucu malul sayılmayacak şekilde yaralanmış olmak denmiş. Son başvuru tarihi itibariyle hijyen, temizlik kuralları, temizlik malzemelerini kullanım özellikleri, uygun teknikle temizlik ve riskli alanların temizliği konularında herhangi birinden eğitim almış ve bunu belgelendirmek gerekiyor. Kamu kurum ve kuruluşlarıyla ilgili disiplin cezası mevzuatı uyarınca görevinden veya meslekten ihraç edilmemiş olmak gerekiyor. Kamu haklarından mahrum olunmaması gerekiyor. Yani atama şartlarını taşıması gerekiyor. Erkek adayların askerlikle ilişiği bulunmayacak, yapılacak tecili ya da muaf hepsi kabul ediliyor. Görevine engel olan herhangi bir sağlık sorunu bedeni, akli, ruhi bulunmayacak. Güvenlik soruşturması, arşiv araştırması olumlu olacak. Emeklilik, yaşlılık aylığı almıyor ve hak kazanmamış olacak. İhtiyaç duyulan personel alımı için il genelinde karşılanması yoluna gidileceği belirtilmiş ve bu nedenle de ilan tarihi itibariyle Ankara ilinde ikamet ediyor olma şartı var arkadaşlar. Bu da adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı olan adresler dikkate alınacak. Ve tabii ki bu kapsamda da Ankara ilinde görev yapılacak. Diğerine bakalım. Hizmet alımı yine lise ve denge okul mezunu bir kişi alınıyor. Farklı bir şart var mı? Bakıyorum. Şimdiye kadar şartlar aynı. Burada da yine il geneli başvuru yapılıyor. Adrese dayalı. Fakat bu İstanbul için arkadaşlar, bir kişi de İstanbul için alınıyor. İstanbul ilinde ilan tarihinde İstanbul'a ikametgah kaydı olanlar başvuru yapabiliyorlar. Bunun için de eski hükümlü ve terörle veya terörle mücadele kapsamında yine daimi alım arkadaşlar. İŞKUR üzerinden yapılacak başvurular, koşullar, süreçler www.tuseb.gov.tr'den bakabilirsiniz. Burada işaretliyorum burada arkadaşlar. Buradan her şeyi görebileceksiniz. İŞKUR E-Şubesi'nden başvurularınızı yapacaksınız. Evet arkadaşlar, güncel haberlere devam ediyoruz. Sizden rica ediyorum videolarımızı beğenelim, paylaşalım ve sonuna kadar izleyelim. Kendinize de çok iyi bakın. Takipte kalın, hoşça kalın. Bay bay.